Koçvari Para Sohbetleri'nin dördüncü bölümüne hoş geldin. Bugüne kadar paranın değerlerimizi, duygularımızı ve ilişkilerimizi nasıl etkilediğini konuştuk. Bugünse biraz ileriye bakacağız. Paranın geleceği ve yeni neslin para algısı. Çünkü artık para sadece kağıt değil. Bir tıkla kaybolan ya da çoğalan dijital rakamlar, kartlar, Q R kodlar, kripto cüzdanları. Parayla kurduğumuz ilişki de hızla değişiyor. Bir kahve almak için yanımıza nakit taşımıyoruz. Telefonumuzu gösteriyoruz. İşlem tamam. Çocuğumuz harçlığını cepte bozuklukla değil, mobil uygulamada dijital kartla alıyor. Yani para artık görünmezleşiyor. Bu görünmezlik harcarken de hislerimizi değiştiriyor. Eldeki kağıt parayı vermekle ekrandaki bir butona basmak aynı his değil. Biri dokunulabilir bir kayıp, diğeri neredeyse hayali. Gençlerle konuştuğumda şunu çok duyuyorum. Paramı nakitte tutmuyorum, yatırım uygulamasında değerlendiriyorum. Ya da kriptoya girdim, biraz riskli ama heyecanlı. Onlar için para biriktirmek artık kumbara değil, dijital bir cüzdanda grafiklere bakmak. Ve bu yeni dünya beraberinde hem fırsatlar hem de yeni kaygılar getiriyor. Peki sen kendi hayatında bunu nasıl yaşıyorsun? Dijitalleşme parayla ilişkini nasıl değiştirdi? Q R ile öderken hissettiğin şeyle nakit verirken hissettiğin şey aynı mı? Kripto ya da dijital yatırımlar sana özgürlük mü hissettiriyor yoksa kaygı mı? Ve en önemlisi, geleceğin parasında kendini nerede görüyorsun? Aslında mesele teknoloji değil, bizim duygusal adaptasyonumuz. Yeni nesil için para hız, özgürlük ve fırsat demek ama aynı zamanda risk, belirsizlik ve anlık heyecan da demek. Hangi teknolojiyi kullanırsak kullanalım, parayla olan bağımız bizim değerlerimiz, duygularımız ve seçimlerimiz üzerinden şekilleniyor. Bugün paranın geleceğine, dijitalleşmenin getirdiği yeni para algısına baktık. Gelecek nesiller için para belki kağıt olmayacak ama yine de hepimizin iç dünyasında taşıdığı anlamı koruyacak. Ben Özlem Tüysüz, dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.